Geleneksel börek lezzetini yepyeni bir boyuta taşıyor, her lokmada çıtırtıyla dans eden, içi yumuşacık bir şölen sunuyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, alternatif malzeme önerileri ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası ailesi. Bugün mutfağımızda dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılan, yiyen herkesi kendine hayran bırakacak bir börek hazırlıyoruz. İlk olarak hamurumuzla başlıyoruz. Geniş bir yoğurma kabına 1-5 su bardağı ılık su ve 1 çay kaşığı mayayı alıp karıştırın. Mayanın aktifleşmesi hamurunuzun hem kabarması hem de o eşsiz lezzet profilini kazanması için çok önemli. Unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeye başlayın. Ben 4 su bardağı un kullandım ama unun protein yapısı yani gluten içeriği markadan markaya değiştiği için sizin de ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar azar azar eklemeniz kritik. Tuz, sadece lezzet vermekle kalmaz, aynı zamanda hamurdaki gluten ağını güçlendirerek daha elastik bir yapıya kavuşmasını sağlar. Bu yüzden unu biraz ekledikten sonra bir silme tatlı kaşığı tuz eklemeyi unutmayın. Hamurunuz ağırlaştığında spatulayı bırakıp ellerinizle yoğurmaya devam edin. Yaklaşık 3 ila 4 dakika kadar kabın içinde, ardından tezgah üzerinde özleşene, pürüzsüz ve ele yapışmayan bir kıvama gelene kadar yoğurmak, böreğinizin kat kat olmasının ve tel tel ayrılmasının ilk sırrı. Şimdi hamuru 4 eşit bezeye ayırıp, her birini içe doğru katlayarak pürüzsüz toplar haline getirelim. Bu pürüzsüzlük, açarken yırtılmaları önleyecek ve işinizi kolaylaştıracaktır. Bezelerin üzerini örtüp 10 dakika kadar dinlendirmek, glutenin gevşemesini sağlar ve böylece bezeleriniz sanki sihirli bir el değmiş gibi kolayca açılır. Dinlenen bezelerden birini alıp hafifçe unlayarak 60 cm çapında incecik açıyoruz. Burada eşit incelikte açmak, her katın aynı oranda çıtırdamasını garantiler. Şimdi en keyifli kısma, yağlama işlemine geçiyoruz. Ben tereyağı ve margarin karışımı kullandım. Özellikle tereyağındaki süt katıları, pişerken karamelize olarak lezzeti derinleştirirken, margarin stabil bir doku sunar. Ancak, damak zevkinize ve sağlık hedeflerinize göre, saf tereyağı veya bitkisel yağlar da tercih edebilirsiniz. Yağın oda sıcaklığında olması, hamura kolayca yayılmasını sağlar. Açtığınız yufkanın her yerine bolca sürün, aksi takdirde o beklediğimiz tel tel çıtırlığı yakalayamayız. Ardından yufkayı katlayarak dikdörtgen bir form verin ve her katlama arasına tekrar yağ sürmeyi ihmal etmeyin. Bu katlama tekniği, böreğinizin o meşhur katmanlı yapısını oluşturacak. Hazırladığınız ilk katlanmış bezeyi kenara alıp, ikinci bezeyi de aynı şekilde açın ve yağlayın. Şimdi bu ikinci yufkanın ortasına ilk katladığınız bezeyi yerleştirin ve aynı katlama işlemini tekrarlayın. Bu iç içe katlama, böreğinizin daha da katmanlı ve lezzetli olmasını sağlayacak. Diğer iki bezeyi de aynı yöntemle hazırlayıp, buzdolabında 10 dakika kadar dinlendirmek, içerideki yağın donmasını ve hamurun daha stabil hale gelmesini sağlayarak, açma işlemini çok daha kolaylaştırır. Dinlenmiş hamurlardan birini alıp kare şeklinde, yaklaşık 30 cm çapında açıyoruz. Kenarlarını düzeltip 3 şerit halinde kesin, ardından her bir şeridi 3 eşit parçaya bölerek toplamda 9 kare elde edin.
İç harcımız için ben çökelek, peyniri, lor peyniri ve maydanozu birleştirdim. Peynirin tuz oranına dikkat etmek burada önemli bir nokta. Dilerseniz patatesli veya kıymalı harçlarla da denemeler yapabilirsiniz. Her bir kareye bir yemek kaşığı harç koyduktan sonra uçlarını ortada birleştirerek böreğinizin şeklini verin. Uçlarını sıkıca kapatmaya özen gösterin ki pişerken açılmasın. Hazırladığınız börekleri, yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine ters çevirerek dizin. Bu küçük detay, böreklerinizin üst yüzeyinin daha düzgün pişmesini ve açılmamasını sağlar. Tüm börekleri tepsiye dizdikten sonra üzerlerine çırpılmış yumurta sarısı sürün ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında, altı ve üzeri güzelce kızarana kadar yaklaşık 40 dakika pişirin. Fırın ayarları farklılık gösterebileceği için kendi fırınınızı gözlemlemeyi unutmayın. İşte fırından yeni çıkan altın sarısı çıtır çıtır böreklerimiz, iç dokusu yumuşacık, katları tel tel ayrılıyor. Bu lezzeti kahvaltıda, beş çayında ya da ani gelen misafirleriniz için dondurucuda saklayarak gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ancak bu enfes lezzeti tüketirken bazı önemli noktalara dikkat etmekte fayda var. Börekler, un ve yağ içeriği nedeniyle enerji yoğun gıdalardır. Porsiyon kontrolü, özellikle kilo yönetimi ve kan şekeri dengelemesi gereken diyabet hastaları için büyük önem taşır. Peynir ve tuz içeriği yüksek olabileceğinden, tansiyon problemi yaşayan bireylerin daha az tuzlu peynir tercih etmeleri ve tarifteki tuz miktarını kontrol etmeleri önerilir. Ayrıca margarin yerine saf tereyağı veya az miktarda sızma zeytinyağı kullanmak, doymuş yağ alımını azaltarak kalp sağlığını destekleyebilir. Glutene hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar için glutensiz un alternatifleriyle denemeler yapılabilir. Hamileler ise iç harçta kullanılan peynirlerin pastörize olduğundan emin olmalı ve dengeli beslenme planlarına uygun porsiyonlarda tüketmelidir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, lezzet sağlıklı tercihlerle birleşince gerçek bir şölene dönüşür. Yepyeni lezzetlerle buluşuncaya dek, mutfağınızdan sağlık ve huzur eksik olmasın.